Kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte yeni diş fırçası açıyoruz. Demek ki diş fırçası elektrikli değildi kusura bakmayın. Ama bu seferki eti elektrikli bence. Şuradan düğmeye basınca açılıyor. Diş fırçası böyle yapıyor. Ve açalım. Ah! Evet.
Yardımcı olayım mı Asya?
Evet. <laughs> Babam açsın.
Hı.
Açılıyor şimdi kendi kendine. Bu arada çok video çektik. Özür dilerim istiyorum için. Ama çıkartması zor olduğu için videoyu daha fazla kişi aldı.
Tamam bunu açma gerek yok orayı tamam. Açılır şimdi.
Bakalım neredeymiş? Oo şarj aleti çıktı. Önce şarj aletini açalım arkadaşlar.
Onun kutusu var galiba.
Yo.
Aa, şarj aleti pembeymiş Asya.
Bana göre pembe. Bakalım diş fırçamız nasılmış. Aa, baba bu son göre.
Galiba şu kutuyu çıkartacağız Asya.
Sonra. Başkası, başkası, başkası. Anne sanırım bunun şey vardı.
O çıkabilir. Aha ucu burada. Bunlar da kitap çiçeği galiba.
Hey, bu harika bir şey görünüyor. Takalım. Takalım.
Ben tarafa doğru çevireceksin başına. Şöyle.
Ben.
Şöyle galiba.
Orası mı?
Bastır.
Allah! Bırakın. Aa, baba kapat şunu.
Ba- bırak basmayı. Şuradan kapatıyorsun kısmı bak buradan. Buradan açıyor buradan kapanıyor.
Bakın çok güzel bir şey çıktı.
Eline pis eline şey yapma pis olur o. Elle, elleme başına. Fırçalı yerine.
Tamam. Şimdi onu banyo koymaya hazırız. Hadi arkadaşlar koyalım. Baba kalkar mısın arkadaşlarla?
Önce kapımızı açalım. Şey, kapıyı beğendik.
Bakayım. Güzel.
Anne fırçalamaya. Anne.
Kademeli bir de.
Hadi verdik.
Fırça ta- şarj aleti de çok tatlıymış.
Bana göre kızlar için. Baba içeri gir. Müsait tuvalet. Şimdi sanırım tuvaletten burası. Şarj aletini açayım. Baba şarj aletini açar mısın? Böyle nasıl takayım? Baba burada hiç... Aa, baba. Burada hiç şarj aleti mi takacak?
Yok şu var var. Bak burada.
Ha, Allah! Baba ne yaptın? Diş fırçamı düşürdün.
Hı, kaldır orada. Düz koy.
Düz koyalım.
Hı. Bak ışığı yandı.
Artık benim de elektrikli fırçam var.
Kapıyı kapat, ışığı kapat.
Ve de kayıt. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve de like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.